Biz seyahat sektörüne, özellikle de havacılık sektörüne yazılım çözümleri üretiyoruz. Ancak bir yazılım firması olmakla beraber çok arzu ediyorduk bir sosyal sorumluluk projesi gerçekleştirelim. Çocuklar bunun içinde olsun, gençler olsun, spor olsun. Onları sağlıklı yaşama, güzel bir spor alışkanlığına yöneltmek için çalışmalar yapıyorduk. Değerlendirmeleri yaptı arkadaşlarımız ve çocukların, gençlerin zihinsel, bedensel gelişimine güzel katkılar yapan masa tenisinde karar kıldık. Erişimi kolay, büyük büyük şeyler, zorluklar yok bu sporu yapabilmek için. Sürdürülebilir. Bu noktada federasyonumuzla bir araya geldi arkadaşlarımız ve çok da güzel, verimli bir çalışma sonucunda uzun da olmayan bir sürede biz bugün burada bu açılışı yaptık. Devamını ülke genelinde diğer illerde sürdüreceğiz ve aslında arzumuz dünyada bizim ihracat yaptığımız ülkeler var, müşterilerimiz var ve ilgileniyorlar. Onlarla da yakın yakın ilişkilerimiz var. Onları da dahil edip böyle uluslararası bir platforma bunu dönüştürmek istiyoruz. Ben de çok mutlu oldum bugün burada olmaktan.